Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün tam mevsimi olan kışa girmeden kütür kütür lahana turşularımızı hazırlayacağız. Öncesinde herkesin yaptığı tarzda sirkeli normal bir karışık turşu hazırlayacağım. Arkasından kendi memleketimizde yaptığımız sade sirkesiz turşumuzu yapacağız. Öncelikle kavanozumun dibine şöyle bir avuç kadar nohudumu alıyorum. Şimdi sirkeli olan turşumu hazırlıyorum arkadaşlar. Önceden soymuş olduğum sarımsaklarımdan bir avuç kadar da sarımsağı kavanozumun dibine yerleştirdim. Şimdi arkasından iri iri doğramış lahanalarımı kavanozuma dolduruyorum. Benim kullanmış olduğum kavanoz 12-15 litre arası, oldukça büyük. Şimdi böyle baştan lahanaları içerisine atıyorum. Ardından elimle bastıra bastıra, hatta yumruğumla elimizi yumruk haline getirip bastıra bastıra yerleştiriyoruz. Malzeme listelerimi videomun açıklama bölümünde tekrardan belirtirim. Hatta yine altyazı olarak da geçmeye çalıştım. Şimdi lahanalarımı biraz doldurduktan sonra aralarına renk olsun, lezzet versin diye soyulmuş, doğranmış havuçlarımı, iri iri kesmiş olduğum karnabaharlarımı şöyle şişemize hem desen veriyoruz hem kenarlarında görükecek şekilde diziyorum. Ara ara karnabahar, havuç, sarımsak ama çoğunlukla lahana turşusu. Yani lahanamızı bol kullanıyoruz. Şimdi videomu hızlandırıyorum arkadaşlar. Fazla zaman kaybı olmasın. Sıra sıra ara ara havucumuz, karnabaharımız, sarımsağımız yerleştiriyoruz. Şimdi en üst kısmında yine sarımsak, birkaç tane nohut. Şişemizi doldurduk. Ardından tuzumuzu ekliyoruz. Ben iki çeşit tuz kullandım. Bir tanesi normal iyotlu tuz. Yarısı da deniz tuzu, iri tuz. Yani Türkiye'nin kaya tuzundan burada bulmamız mümkün değil. Onun için ben deniz tuzu kullanıyorum. <clears throat> Bir su bardağı kadar da sirkemiz var. Üzüm sirkesi 200 milimlik bardakla. Şöyle döktükten sonra normal çeşmeden doldurmuş olduğum soğuk terkos suyumu dolduruyorum.
Benim turşularımda soğuk su kullanıyorum. Sıcak suyla yapanlar da varmış ama ben hiç denemediğim için bir şey söyleyemeyeceğim. Şimdi üzerine pul biber ekledim. Kapağını kapatıyorum. Sirkeli turşumuzun işlemi bitmiştir arkadaşlar. Karanlık bir yerde muhafaza edeceğiz. Turşumuz hazır. Şimdi geçiyorum bizim memleketimizde yemeğini yaptığımız, kavurmasını yaptığımız kendimize has sirkesiz lahana turşumuza. Yine kavanozumun alt kısmına nohutumu, sarımsağımı alıyorum. Bu turşum sade lahana. İçerisinde havuç, karnabahar, başka bir ürün yok. Lahanalarımızı güzelce yerleştire yerleştire kavanozuma diziyorum. Hatta buna daha da bastıra bastıra yerleştiriyorum ki sade lahana olduğu için sonrasında bayağı lahanalar inecek. Şişemiz boş görünmesin. Şöyle elinizi yumruk haline getirip bastıra bastıra yerleştirebilirsiniz. Aralarına sarımsak ekliyorum. Turşularımızda sarımsağımızı bol kullanıyoruz arkadaşlar. Lezzet açısından. Şimdi şişemin lahanaları doldurdum. Üzerine sarımsağını alıyorum. Bir avuç kadar da nohudumu ekledim. Bu turşumuzda sirkemiz yok. Pul biberini koyuyoruz. Pul biberden sonra üzerine yine demin söylemiş olduğum aynı tuzumuzdan ekliyoruz. Arkadaşlar tuz miktarını şişemizin litresine göre ayarlıyoruz. 1 litreye 1 yemek kaşığı tuz. Şimdi ben artan lahanalarımın üzerine normal tuzumdan şöyle 3 yemek kaşığı kadar serpiştiriyorum. Üzerini kapatacağım. Yarın sabaha kadar bekleyecek. Çünkü şişemizdeki lahanalarımız da inecek. Suyunu doldurmadan böyle bir kenarda bekletiyorum. Yarın sabah lahanaları üzerine dolduracağım. Şimdi ertesi gün böyle bir patates ezeceğiyle güzel şişemi bastırdım. Oldukça lahanalarım da inmiş. Şimdi akşamdan tuza yatırdığım lahanalarımı yine kavanozuma doldurmaya devam ediyorum.
Kocaman büyüklükte bir lahana bu şişemize sığdı. Ama lahananın yani püf noktası böyle bastıra bastıra yerleştirmeniz arkadaşlar. Bizim yemeğini yapmış olduğumuz ekşi lahanalı bulgurlu yemeği dediğimiz, bir de sabahları kahvaltıya kavurduğumuz lahana turşusu. Onun için bunun içerisine sirke kullanmıyoruz. Yani turşumuz erir, eriyecek diye bir endişeniz olmasın. Hatta sirke turşuların biraz lezzetini bozduğu için ben normalde de sirkeyi çok az kullanıyorum. 12-15 litrelik şişeye bile bir su bardağı kullandım. Oldukça az sirke kullanıyorum ama bu turşumuzda sirke sıfır. Sadece nohut ve limon tuzunu vermiş olduğu mayalamayla turşumuz olacak. Biraz daha bastırıyorum. Şişemiz dolu dolu lahanayla doldu. Şimdi bir çorba kaşığı kadar limon tuzunu üzerine döküyorum. Yine soğuk suyumuzu dolduruyoruz. Şişelerimi ağzına kadar soğuk suyla doldurmuyorum. Çünkü ekşidiği zaman dışarıya fışkırmasın. Şöyle şişenin iki parmak eksik, hatta biz şişenin kertine deriz. Kertine kadar suyu doldurdum. Ağzını kapatıyorum. Arkadaşlar turşularım hazır. Deneyin. Videomun yorum bölümünde siz de belirtin. Başka videolarda, başka tariflerde görüşürüz inşallah. Ama turşularınızı karanlık bir yerde muhafaza edin. Çok sıcak ortamlarda beklemesin. Turşularımız 3 hafta sonra kütür kütür yemeğe hazır.